Öykü dikkat et gir hadi içime İyi ki. İyi ki Geç hadi oradan Geç hadi Korkma geç İyi ki Karşıya geç hadi Geç Korkma geç hadi Tamam, Beyni tekrar çıkartırsın. Hadi Öykü. Bir dakika Öykü geç hadi. Geç oğlum geç geç bekleme geç. Hadi, hadi. <laughs> Oğlum sürünerek sürünerek. Devam et. Sürün. Öykü.